Merhaba, ben girişimsel radyoloji uzmanı Profesör Doktor Ahmet Kemal Fırat. Girişimsel radyoloji, radyolojik görüntüleme yöntemleri kullanılarak uygulanan cerrahi yöntemlerdir aslında. En önemli özelliği günübirlik yapılması, ertesi gün normal hayatınıza dönebilmektir. Emsey Hastanesi'nde tüm girişimsel işlemler yapılmaktadır. Beyinle ilgili anevrizma, arteriovenöz malformasyonlar, AV dural fistül tedavilerini gerçekleştiriyoruz. Gastrointestinal sistemde biliyer sistem girişimsel işlemleri ve beraberinde tüm biyopsileri yapıyoruz. Aynı zamanda vasküler sistemle ilgili her türlü tıkanıklığın açılması ve kanamalara yönelik embolizasyon işlemleri yapılmaktadır. Onkolojik problemlerde, beyin vasküler hastalıklarında ve tüm vücut damar hastalıklarında problemleriniz olduğunda Emsey Hastanesi olarak tüm girişimsel işlemlerle yanınızdayız. Herkese sağlıklı günler diliyorum.